Kur'an-ı Kerim bütün insanlığa gönderilmiş ilahi hidayet mektubu. Halık'ın mahlukatına gönderdiği, yani insan ve cinne gönderdiği hidayet mektubu. Şu dershanenin kainatın ilahi ders kitabı. Bir beyan mucizesi, kıyamete kadar mucize devam edecek. Fermanı ilahi, ürperti veren ölüm gerçeğini güzelleştiren, ruha gıda, feyz kaynağı, en alt tabakadan en üst tabakaya kadar misaller, cevaplar, kulu ilahi kudret akışları, ilahi nakışlar üzerinde derinleştiren, tefekkür ettiren, beşeriyete inen manevi bir ziyafet sofrası, Cenab-ı Hak ile mükaleme ve sohbet. Ebedi mucize. Her peygamberin mucizesi kendi devrine aittir. Efendim mucizesi de ebedi bir mucize. Kur'an-ı Kerim'dir. Bütün edebiyat fuarları bitti. Sıfırlandı. Muhaliflere karşı Cenab-ı Hak bir benzerini meydana getirir. İns ve cin topluluğu. Bunu yapamıyorsunuz 10 sure, yapamıyorsunuz bir tek sure meydana getirin. Onun bir örneğine bir cevap yok. Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar devam eden ilahi bir mucize. Nasıl 1400 sene evvelki bir insan Kur'an-ı Kerim mucizesini görmek isterse kıyamete kadar onun mucizesi açık. Ayet-i kerimede hocamız okudu ayet-i kerime buyuruyor Er-Rahman. Cenab-ı Hak burada Rahman sıfatını bildiriyor. Merhamet sıfatını bildiriyor. Cenab-ı Hak kullarına çok merhametli. Er-Rahman allemel Kur'an. Rahman Kur'an'ı öğretti. Allemehül beyan insanı yarattı, halakal insan. İnsanı Kur'an'la ihtica edecek, Kur'an'la huzur bulacak, Kur'an'la Cenab-ı Hakk'a dost olacak. Yaşayarak dost olacak. Allemehül beyan hikmetler, sırlar insana, insanda tecelli edecek. Oradan bir tefekkür açılıyor, bir ufuk, güneş ve ay hesapladır. İki büyük Allah'ın ayeti. Demek ki Cenab-ı Hak Kur'an sayısız ayet, makrodan mikroya kadar her şey ilahi Cenab-ı Hakk'ın bir azamet tecellisi. En büyük her an karşı karşıya olan güneş ve ay bir hesapladır.
En ufak bir takdim tehir yok. Sıcaklığını artırma, eksilme yok. Ondan sonra Cenab-ı Hak bütün mahlukat, bütün kainat bir secde halinde, yıldızlar, ağaçlar hep secde halinde. Ondan Cenab-ı Hakk'ın bize bir ikazı, Cenab-ı Hak semayı yükseltti, bir ölçü koydu, bir ahenk içinde sen bu ölçüyü bozma diyor. Yani kainattaki bu ilahi azamet tecellilerini bir kalbin bir ahenk teşkil etsin. Demek ki burada bir takva sahibi olabilmek ve İslam'la derinleşebilmek. Diğer bir ayet Yunus suresinde: Ey insanlar, size Rabbinizden bir öğüt, gönlüne şifa ve mümin birer hidayet rahmeti gelmiştir. Ve nünezzülü minel Kur'âni mâ huve şifâun ve rahmetun lil müminin. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor Enbiya Suresi 10. ayette: Andolsun ki öyle bir kitap indirdik ki sizin için bir şan ve şerefin ondadır. Hâlâ aklınızı kullanmıyor musunuz? Daima toplumlara baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'e izzet kazanıyor, şeref kazanıyor. Kur'an-ı Kerim'e ihmalden felaketler başlıyor. Devletlere bakalım. Emevi'ydi, Abbasi'ydi, Endülüs'tü, Osmanlı'ydı vesaire ta günümüze kadar daima Kur'an'a revaç verildiği zaman Kur'an'ın büyük şifası ve rahmeti tecelli ediyor. Uzaklaştırıldığı zaman bir felaket oluyor. Cenab-ı Hak yine buyuruyor, Kur'an-ı Kerim'de her türlü misal verdik buyuruyor. Kimse diyemez ki benim şu hayatta şu problemim var, bunun misali Kur'an-ı Kerim yoktur diyemez. Bir benzeri eshab-ı kiram devrinde geçmiştir. Efendimin bu hususta bir ikazı, bir cevabı vardır. İlk hafız kimdir? İlk hafız Cebrail ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim şeref ve izzeti en zirve bir durumdadır. Kur'an-ı Kerim Resulullah Efendimizin münasebeti nasıldı? Her vesile Resulullah Kur'an-ı Kerim okurdu. İslam'ı tebliğ ederken ayetle başlardı. Sohbette Kur'an-ı Kerim'le başlardı. Bir meseleyi izah ederken Kur'an-ı Kerim bir ayetle izah ederdi. Bilhassa gece ibadetlerini çok uzun uzun okurdu. Mesela bir namaz kıldıracağı zaman arkasında eğer çocuk varsa, ihtiyar varsa, yolcu varsa, yaşlı varsa, tahammülü zor insan varsa kısa okurdu. Fakat teheccüde ise uzun uzun Ayşe validemiz biliyor, nasıl bir zevk, nasıl bir lezzet duyardı ki ayakları şişinceye kadar, secde yerini ıslatıncaya kadar kılardı.
Her gün düzenli şekilde okurdu. Her meselenin çözümü Kur'an-ı Kerim'dedir. Tahsili, tatbiki, tefsiri de Efendimiz hayatındadır. Onsuz bir, sünnetsiz bir şey olan mümkün değil. Zira Cenab-ı Hak men yudir rasûle fakat eta Allah. Allah Resulüne itaat, Allah'a itaattir buyuruyor. Buna benzer Allah'a itaat, Resulüne itaat çok da ayet var. Resulullah Efendimizin Kur'an-ı Kerim'le çok ayrı bir muhabbeti vardı. Cahiliye devrinde, o zulüm devrinde peygamberlik vazife verildiğinde Mekke'nin o çok zor şartları altında Darül Erkam'ı kurdu. Bir Kur'an mektebini kurdu. O zaman Müslümana dövülüyor, sövülüyor, hakaret ediliyor, her türlü meşakkate muhatap kılınıyordu. O sırada Resulullah Efendimiz bir ferahlama, bir huzur, orada Darül Erkam'dan Kur'an'daki inen ayetler tebliğ ediliyordu. Medine-i Münevvere'ye hicret edince de hemen Eshab-ı Suffa'yı kurdu. Demek ki bu Eshab-ı Suffa o kadar mühimdi ki Resulullah Efendimiz çok zamanı Eshab-ı Suffa'daydı. En çok Efendimizin sevdiği eshab-ı kiram Eshab-ı Suffa eshabıydı. O dünyanın dört bir tarafına gönderiyordu, orada İslam'ı tebliğ etmeleri için. Eshab-ı Suffa'nın üç talebesinden misal vermek istiyorum. Bir talebesi Ebu Hureyre, en çok hadis rivayeti, en çok hadis ravisi. O diyor ki muhacir kardeşlerimiz çarşıda, pazarda ticaretle, ensar kardeşlerimiz tarlada, bahçe ziraatle meşgul olurken biz diyor boğaz tokluğuyla Allah Resulü'nün yanında bulunuyorduk. Onların şahit olmadığı nice hadiselere, vukuatlara şahit olduk. Ezberleyemediklerini ezberliyorduk diyor. Abdullah İbni Mesud, biz Allah Resulü'nden öyle haller inikas etti ki, öyle haller tecelli etti ki boğazımızdan geçen lokmaların zikrini duyuyorduk. Yerde ve gökte ne varsa Allah zikreder. İbn Mesud biz bu zikri duyuyorduk diyor, boğazdan geçen lokmaların diyor. Ebu Talha diyor, o Resuller Sultanı açlıktan iki büklüm olarak beni doğrultmak için karnına taş bağlamıştı. O halde ayakta durmuş eshab-ı kirama, eshab-ı suffaya Kur'an'ı talim ediyordu. İbn Mesud bir koyun çobanıydı mazisi. Hatta Bedir'de Ebu Cehil dedi ki, boyu da küçüktü. Sen dedi in dedi. Sen de bir çobansın dedi. Hiç yoksa gelip ben hançerleniyorum madem hiç yoksa gelip benim çapımda birisi gelip beni hançerlesin dedi. Hakaret etti. Sen koyun çobasın dedi. Bu İbn Mesud.
Efendimiz tedrisinde öyle bir hale geldi ki Hazreti Ali radıyallahu anh beraber gidip Küfe mektebini kurdu. Efendimiz vefatından sonra Ebu Hanife Hazretleri o Küfe mektebinin talebesiydi. Bir koyun çobanlığından nereye? Bir zirvelere. Yine Cabir radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Hazreti Peygamber Uhud gazede şehit düşenler 70 kişiydi. Bunlar mezara konulacağı zaman hangisi daha ehli Kur'an'dır, hangisinin daha çok ezberi var? Tabi o zaman Kur'an-ı Kerim inmemişti. Onları teberrüken onları baştan kabre indirdi. Yani onları kıble tarafına koyuyor. Yine seferlerde, mesela Tebük seferinde bu Neccaroğullarının bayrağını Ümare bin Hazm'a vermişti. Fakat Efendimiz Zeyd bin Sabit'i gördü. Ardından bayrağı Umare'den aldı, Zeyd'e tevdi etti. Ümare mahzun bir şekilde, "Ya Resulallah, benim bir hatam mı oldu? Bana kızdınız mı?" diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Hayır" dedi. "Vallahi kızmadım" dedi. Fakat siz Kur'an'ı tercih edin buyurdu. Zeyd Kur'an'ı sizden daha çok ezberledi, daha çok onun tatbikatında. Burnu kesik zenci köle bile olsa Kur'an'ı daha çok ezberlemiş olan kimseye başkana tercih edin buyurdu. Tabi bu tercih de burada Fatır Suresinde bir ayet var. Bu Kur'an-ı Kerim varis kıldık buyuruyor. Buna göre Efendimiz ehli Kur'an'a sancakları verirdi. Niye? Ve nünezzülü minel Kur'âni mâ huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin. Çünkü Kur'an-ı Kerim şifa ve rahmettir. Öyle şifa rahmet ki Osmanlı aşireti ufacık bir aşiretti. Diğer aşiretler büyüktü. Osmanlı aşireti en küçük aşiretti. Fakat Kur'an-ı Kerim'e olan muhabbet, Kur'an-ı Kerim'e olan saygı, Kur'an-ı Kerim'e tazim onu başa geçirdi Osmanlı aşiretini. Bütün ehli Kur'an orada toplandı. Takva sahipleri o aşirette toplandı. O aşiret 3 asır sonra bugün Türkiye'nin 30 misli 24 milyon kilometreye ulaştı. Kim yardım etti? O Edebali silsilesi devam etti. Ehli Kur'anlar devam etti. Lale devrinden sonra talih değişti. Ten plana dönündü, ruhani plandan yavaş yavaş da eksilmeye başladı. Velhasıl Efendimiz de en çok mahzun eden bir Maune hadisesinde 70 Eshab-ı Suffa talebesinden hizmete giden 69'u tuzağa düşürüldü ve şehit oldu. Efendimizin o zaman gözünden dolu dolu yaş aktı ve Bir ay la yankati onlara beddua etti. Efendimiz şahsına olan bir beddua yoktu asla. Taif'te taşlandı, beddua etmedi. Dişi kırıldı, beddua etmedi. Fakat İslam'a yapılan bu tecavüz karşısında Efendimiz bir ay la yankati muttasılan beddua etti. Ehli Kur'an talebelerine yapılan bu cürüm karşısında.